Herkese merhabalar. Ben Onur. Vesper Finance'ın Türkiye elçisi olarak sizlere bu videoda Vesper ve Vesper platformunun nasıl kullanıldığını anlatacağım. Her şeyden önce Vesper Finance, Ethereum tabanlı bir DeFi protokolüdür. Bilmeyenler için DeFi, Decentralized Finance yani merkeziyetsiz finansın kısaltma adıdır. Vesper'ın kurucularına gelecek olursak, en başta Jeff Garsik'ten bahsetmek istiyorum. Kendisi Bitcoin'in kodlamasına en büyük katkıyı yapan üçüncü kişi. Hatta Bitcoin'in yaratıcısı Satoshi Nakamoto ile e-mailleşen bir yazılım mühendisi. Diğer kurucu ortakları ise Jordan Kruger ve Matthew Roszak. Jordan Kruger, Vesper'ın CEO'su ve aynı zamanda bir araştırmacı. Matthew Roszak ise Amerikalı bir milyarder, girişim kapitalisti ve kripto para yatırımcısı. Bu sayfada aynı zamanda diğer takım üyelerini de görebilirsiniz. Ben dahil. Evet, Vesper Finance nedir? Ne işe yarar? İsterseniz biraz da ondan bahsedeyim. Kısaca Vesper, Ethereum blok zinciri üzerinde yaratılmış, kullanımı oldukça kolay bir DeFi protokolüdür. Bitcoin, Ethereum, Link, USDC gibi kripto paralarınızı bu platform sayesinde zahmetsizce artırabilirsiniz. Bunu aslında bankaya para yatırıp faiz getirisi sağlamaya da benzetebiliriz. Vesper platformundaki getiri havuzlarına yatıracağınız dijital varlıklarınız belirtilen oranlarda kazanç sağlamış olur. Evet, şimdi gelelim platformun nasıl kullanıldığına. Vesper'ın ana sayfasının sağ üst köşesinde App yazılı butona tıklıyoruz. Evet, karşımıza çıkan sayfa İngilizce olarak ilk çıkıyor. Buradan hemen Türkçe'ye çeviriyoruz. Yine tekrar sağ üst köşede cüzdanınızı bağlayan yerden cüzdanımızı bağlıyoruz. Burada 3 tane seçenek sunuyor platform. Coinbase Wallet varsa cüzdanınız, buradan bağlanıyorsunuz. Wallet Connect sayesinde diğer cüzdanlarınızı bağlayabiliyorsunuz ya da klasik MetaMask üzerinden bağlanabiliyorsunuz ki ben genelde MetaMask'ı kullanıyorum. Burada hesabımızı seçiyoruz ve Next diyoruz. Connect diyoruz ve bağlanıyor. Burada bağlandığımızı da zaten görüyoruz cüzdan adresi yerinden.
Evet, örnek olarak Ethereum ve kendi token'ı olan VSP'yi yatıracağız. Şu an için 15 VSP cüzdanımda var ve 170 dolarlık Ethereum var. Evet, öncelikle bir Ethereum'u yapalım isterseniz. Buradan manuel olarak da girebilirsiniz. Ethereum adedinizi yatırmak istediğiniz ya da yüzde olarak da bu şekilde seçim yapabiliyorsunuz. Ben seçimi %25'ini seçip yatırıyorum. Burada onay bekliyor. Burada yatırım masrafı olarak, ücreti olarak size bir bildirim sunuyor. Confirm yapıyoruz, kabul ediyoruz ve bir süre bekliyoruz. Buradan aktivite tarafından yatırılmış olduğu zaman buradan gözükecekti. Zaten burada da onay yazısı gelecek. Evet, şimdi şu anda geldi zaten. Bakın onaylandı diyor. Yeşil çek işareti. Burada zaten yatırıldığına dair görebiliyorsunuz. Tamam diyoruz. Evet, şurada bakiye kısmında görebiliyorsunuz. Bunu istediğiniz zaman çekebilirsiniz. Yine çekmek için buradan seçenekleri kullanmanız lazım. %100'ünü mü çekmek istiyorsunuz ya da %50'sini buradan kendiniz işaretleyip çekebiliyorsunuz. Şu andaki anlık oranları da spot 0.56, %0.56 veriyor. Artı ödül olarak da %6.43 Vesper'ın kendi token'ını veriyor. Bu spot ve ortalamadan da bahsedeyim size. Spot dediği son 24 saatteki oran. Ortalama dediği de son 30 gün, bir aylığı temsil ediyor. Tabii bunlar değişken, devam değişiyor. Evet, buradan tekrar kontrolünü de yapabilirsiniz. Sıradakine gelelim. VSP yatıralım. Daha önceden yatırmış olduğum VSP adedini burada görüyorsunuz. Şimdi de 15 adet VSP yatırıyor olacağım. Bu sefer de manuel olarak 10 adet yatırıyorum.
Tekrar bir uyarı geliyor. Transaction fee dediği, yani transfer ücreti, yani işlem ücreti daha doğrusu. Confirm diyorum. Tekrar bu iki aşamalı oluyor. Bir kere daha soracak. Tekrar buradan aktivite tarafından şu anda bekliyor yazısı var. Pending. Bekliyoruz. Evet. Tekrar bir bildirim aldık. İkinci onay için. Buna da confirm diyoruz. Birinci aşama onaylandı. Gördüğünüz üzere şu anda ikinci aşamadayız. Madencilik bekleniyor yazıyor. Kısa bir süre sonra da bu onayı aldıktan sonra VSP havuzuna da VSP'lerimizi yatırmış olacağız. Tekrar aktivite kısmından kontrolünü yapabiliriz. Şu andaki bakiyemiz yaklaşık 10 VSP yatırılmış gözüküyor. Bir 10 adet daha yaklaşık gelecek. Aşağı yukarı bir 19 adet VSP'miz havuza yatmış olacak. Tabii ağdaki yoğunluğa da bağlı uzun sürebiliyor. Evet, şu anda onaylandı geliyor. Geldi yazısı. Buradan 5 tane kaldı. Daha önce 15'ti. 10'unu yatırdık. 5 kaldı. Evet, dediğim gibi 19.99 VSP'miz var. Bunu şöyle söyleyeyim, kilitli gözüküyor. 24 saatlik bir süresi var. 24 saat sonra çekebilirsiniz. Diğer kripto paralarda böyle bir şey yok. Ethereum'u anında çekebilirsiniz. Bakın burada zaten %100 dediğim zaman, çek dediğim zaman direkt onay bekliyor. Ben bunu confirm ettiğim an tekrar Ethereum'u geri çekerim. Çek yapıyorum. Talebi iptal ediyorum. Sadece Vesper'ın kendi token'ında böyle bir kilitli sistem var. Kilit sistem var. Yatırdıktan sonra hemen çekemiyorsunuz bu havuzdan. En az 24 saat beklemeniz gerekiyor.
Evet, platform hakkında anlatacaklarım kısaca bu kadar. Bizleri Vesper Finance Turkey Twitter hesabından da, Telegram hesabından da takip edebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.